Kondansatör nedir başlıklı konumuza değinecek olursak aslında kondansatör dediğimiz malzeme iki iletken levha arasına konulmuş bir adet yalıtkandan oluşur. Değeri farad cinsinden ölçülür. Aslında bir su analojisinden bahsetmiştik. Kondansatörü de bu su analojisinde sürekli sızıntı yapan delik bir kova gibi düşünebiliriz. Kovayı dolduruyoruz. Doldurmayı bıraktığımızda biriktirdiğimiz suyu yavaş yavaş tükettiğini görebiliriz. Pil ile kondansatörü bazen karıştırıldığı durumlar oluyor. Kondansatörle pilin aslında en büyük farkı pil depoladığı, yani pil sonuçta kimyasal bir reaksiyon sonucunda o enerji depoladığı enerjiyi kullanıyor ama biz kondansatörde de depoladığı enerjiyi deşarj etme, yani depolamayı bıraktıktan sonra deşarj etme, pilde ise depolanan enerjinin saklandığını görebiliriz. O yüzden bir kondansatörü şarj ettiğimizde, örnek vermek gerekirse bir gün sonra gidip baktığınızda hiçbir enerji olmadığını, pile baktığınızda ise bir günde geçse, bir ayda geçse son tüketim tarihi tükenmediği sürece pilin sürekli 9 volt veya işte pilin değerine göre sabit gerilim verdiğini görebiliriz. Kondansatörlerin birimi farattır. Farad olarak değerlerini söyleriz. Kondansatörlerin en çok aslında synthesizer yaparken dikkat ettiğimiz konularından biri de diyelektik konusudur. Yani iki iletken arasında gerçekten, yani bu iki iletken bakır levhaları olabilir, alüminyum levhaları olabilir. Yani iletkenlik gösteren iki levhanın arasında konulmuş bir yalıtkan malzeme vardır. Bu yalıtkan malzeme de kondansatörün diyelektiğini bize verir. Bu da kondansatörün şarj ve deşarj eğrileri vardır. Bunların logaritmik, eksponentel gibi şekilleri vardır. Olabildiğince doğrusal şarj ve deşarj eğrilerine sahip olmak istiyorsanız bu tarz diyelektik gibi konularına dikkat etmek gerekir diyebiliriz. Yani kondansatörler kısaca belirli bir süre aralığında şarj ettiğimiz enerjiyi depolayıp sonra kendini yavaşça deşarj eden devre elemanları olarak adlandırabiliriz. Zaten uygulamalı birkaç bir şeyde incelemeye çalışacağız. Kondansatörleri bir süreliğine enerjiyi depolayabildiğinden bahsetmiştik. Burada da aslında LED ile, yani ışıkla takip etmesi biraz daha rahat olduğu için o yüzden böyle bir uygulamalı bir şey kurduk. Normal yine butona 9 volt gücümüzü veriyoruz. Direnç üzerinden seri bir şekilde LED'e gidiyoruz. LED'in diğer bacağını toprak hattına verdik. Bu hatta paralel bir şekilde dirençle LED'in birleştiği noktaya paralel bir kondansatör aslında koyduk. Kondansatörün diğer bacağı toprağa bağlı bir vaziyette. Şu an burada şu anki bu anahtar switch yardımıyla önce kondansatörsüz bir şekilde LED'imizi yakıyorum, söndürüyorum. Gayet hızlı açılışında da kapanışında da tepki verdiğini görebiliyoruz. Kondansatörün devreye aldığımda, bastığımda yavaşça açıldığını, elimi çektiğimde de yavaşça kapandığını görüyoruz. Biz aslında butona bastığımızda LED'i buradan çıkarttığımızda kondansatör kendisini şarj etmiş oldu. Ve biz şu an butona basmıyor bile olsak aslında şuraya taktığımızda şimdi kondansatör kendini deşarj etti. Yani İçindeki enerjiyi bir sürede olsa depolayabiliyor. Fakat biz kondansatörü doldurduk diyelim. Bir dakika sonra tekrar kondansatör bu LED'i taktığımızda yakabilecek mi diye kontrol etmek istesek kondansatörün bunu yapamadığını, pilden en büyük farkında aslında bu olduğunu söyleyebiliriz. Piller depoladıkları enerjiyi uzun bir süre kaybetmeden saklayabiliyorlar. Bu durum ama kondansatör için geçerli değil.